Oğlum boş paletleri buraya boşaltamıyormuşum. Başka yere bırakmam lazım. Evet arkadaşlar, bu tır benim tırım değil. Başka birisinin tırı. Şimdi bir adrese gideceğiz. Kaiser. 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 Handel G M B H Sierning Hofen. Şu firmaya gideceğiz. Şu tır navigasyonda bir şeyi vereyim, detayları anlatacağım arkadaşlar size de. Şimdi şuradan bir çıkmam lazım. Boş paletler var arkamda. Onları indirmem lazım. Sir, Sierning, Sierning Hofen. Evet, Sierning Straße. bir, iki, üç. A büyük ihtimal çıkmayacaktır. A çıktı. Hayret. Evet, buraya götüreceğiz. Bir buçuk kilometreymiş abi, bir şey değilmiş. Şuraya da verelim. Bir buçuk kilometre bir yere götüreceğim. Bugün yani başımdan geçen olayları aktaracağım sizlere. Burada firmalarla konuştuk. Buraya inmiyormuş. Şöyle bir döndürelim tırı. Allah belanı <laughs> seni Sabri ya. Ulan Sabri, korkuttun beni. <laughs> Adrese gidiyoruz şimdi. Arkada boş paletler var. Sağdan çıkacağız. Bu da bayağı yüksekte ya bu. Tırda ha. Umarım iyi çekiyordur. Kendi tırımın ayarları koltuk ayarları değil. Uğraşmak istemedim. Burada bir tır yasağı varmış. Buraya gireceğiz mecbur. Şuraya değil tabi, aşağıki yola büyük ihtimalle. Şöyle buradan bir dönelim. Boş paletleri buraya indireyim. Aslında boş paletleri başka bir firmaya bırakmam gerekiyordu. Buraya yaklaşık yedi sekiz kilometrede ötede bir firma var. Oraya bırakmam lazımdı. Oraya bırakamadım. Ondan sonra e, dediler ki buraya bırak. Burası da onu, o adamın firması. Buraya da geldim. Burada da çok palet varmış. Burada da almıyorlar. Oo, burada nasıl yapacağız şimdi? Burada şehrin içine sokarsa sıkıntı. Arka tarafları tehlikeli biraz. Ama onlar söyledi böyle gitmen gerekiyor diye. Yapacak bir şey yok. Hop. Mecbur, mecbur böyle gideceğiz. Yani Mecburuz böyle gitmeye. Yukarı doğru çıkacağız galiba. Vallahi bilmiyorum nasıl bir yere, nasıl bir firmaya gidiyoruz. Hiç hiçbir fikrim yok. Biraz karışık olacak. Buralarda tehlikeli yerler. Tır falan yani girmesi problemli yerler. Ee, ama burayı tarif ettiler. Sordum. Dedim ki nasıl gidebilirim? Buradan gidebilirsin dediler. Ben de tamam dedim. Ama burada tır yasağı var. Ya dedi pek şey yapma orayı, takma kafana dedi. Bir şey olmaz dedi. İyi dedim ben de tak, kafama takmam. Ee, hatta o firmanın sorumlusu bana buradan gitmemi söyledi. Böyle bir firmaymış. Hemen zaten oradaydım. Yazdılar. Geçin abi geçin. Geçin abi. Geçin. Geçebilirseniz geçin. Şuradan bir kurtulabilirsek. Ama tabii cezası var. Herhangi bir durum olursa götürürüm cezayı, onlara veririm. Derim ki bak sizin yüzünüzden ceza yedik. Hani buralar çünkü baksanıza çok sakat yerler. Çıktığım yer de buranın arkası yani. Az önce tırla çıktığım yer. Firmadan çıkı- çıkışım buranın arkası. Oo, bura bayağı sıkıntılı ya. Şuradan araba gelmezse harika olur. Gelirse çok kötü olur. Ben hemen basayım burada da. Aa, bizim işler risk işleri ya. Bak şansa araba gelmiyor. Buradan bir araba gelse burada tutulacağız yani. O değil de buradan sonrası ne, neresi? Çok garip, buradan sokuyor ya. İmkansız. Oy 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 oy. Ha, şuradan sokuyor, tamam. Ben buradan sokuyor zannettim ya. Abi insan bir şey yapmıyor değil yani. Buralar problemli yerler hep. Şansımıza araba yoktu. Araba gelseydi orada al başına belayı. Aslında beni niye oradan yollamış ki ya? Ben buradan da girebilirdim. Ha, buradan düz devam diyor. O değil de burada nerede firma var yani? Ben çok merak ediyorum. Burada nasıl bir firma olabilir? Ya da buraya niye firma kurarsın? Böyle şehrin içinde bir yere. Burası mı? Ha, burasıymış bak. Kaiser Handels. Burası abi. Şuradan biraz böyle bir keskin. Acaba girişi buradan mı? Pek buradan gibi durmuyor ama.
Şu an öğlen molasında deme. Bir select şeye bir korna çalalım. Kimsecikler yok. <clears throat> Kapıyı aç bakalım dostum. Buradan şimdi nasıl döndürebiliriz? Geriye çıkış buradan mı? Arka taraftan mı? Bunlar nasıl kendi indirecek ya? Rampası bile yok. Oo, burada bayağı sıkıntı yaşayacağız ya. Vallahi bayağı sıkıntı yaşayacağız. Şuradan dön diyor da. Sıfır döndürdük. Arkadaki paletlere de değmedi. Böyle iyi mi acaba? Geri diyor. Oo. Servus, das passt, oder? Passt, okay. Ters bir adresteyim. Hiç bilmiyorum, hiç gitmedim bu adrese. İlk defa gidiyorum. Ekstra yük yüklediler. Vallahi köylerin birisine gireceğim. Biraz karışık bir yer. İnşallah çıkabiliriz, yolumuzu bulabiliriz. Biraz değişik yollara gireceğiz. Arkamda falan araba maraba yok zaten.
Bakalım nereden, nerelerden götürüyor bizi, nasıl yollara gireceğiz. İnşallah güzel yollardan gireriz. Bu duvarı da amma dışarı dönük yapmışlar ya şöyle. Umarım yollar güzeldir. Gideceğimiz yer de güzeldir inşallah. Rampası falan vardır ki zorluk yaşamayız. Hafnerbach. Burada tabelada yazıyor, Hafnerbach'a doğru gideceğiz. Şimdilik fena değil yollar yani. Güzel ama hiç gitmedim. İki navigasyon yine açık. İleride böyle zikzaklı yollar var. Oraları ben de merak ediyorum. Sizin gibi. Bu arada gece turunu yapıyorum. iki üç adresim daha var. Birkaç bir yerden yüklemiştim. Birkaç adrese indirdim. Ondan sonra geriye iki üç adresim kaldı. Gece bir iki gibi bitecek. Buralarda da çok enteresan yerler ya. Şöyle sanki korku filminde böyle korku filmi çekersin ya, rüzgar böyle vurur. Şu <laughs> otlar falan. Acayip gece falan iyi ki yani, gerçi geri dönüşüm karanlığa denk gelir ama bir şekilde geldiğimiz yoldan tanıdığımız için geri dönebiliriz. İlerideki zikzaklı yollar biraz aklımı çeliyor. Dedim burası biraz sıkıntılı bir adrese benziyor. Umarım değildir. Hani tırla geçebileceğimiz bir yerdir. Yani aksi halde bizim işleri zorlaştırıyor. Zaten hani saatli yetişmesi gereken aslında bizim benim saatim için çalışma saatimi aşmamam gerekiyor. O yüzden biraz daha şey yapıyorum. Acele ediyorum ki bütün yükler yetişsin. Ondan sonra firmaya geri dönüp yatacağım. Hiç gelmedim bu Wimpassing'a. Burası hiç yabancı gelmiyor ama şey olarak ya ismi yabancı gelmiyor ama buraya hiç gelmedim yani. İlk defa geliyorum. Şimdi küçük böyle bir kasabanın içinden geçeceğiz de ileride yollar biraz iyi mi kötü mü göreceğiz. Üç buçuk dakika varmış gideceğim yere. Şu an normal bir yol. Sıkıntı yok. Vallahi iyiymiş ya yollar şimdiye kadar iyi. iki kilometre daha yolum var. Bundan sonra da pek bilmiyorum kötü olacağını sanmıyorum. Burası biraz yokuş. He, bak burası biraz nasıl? Şöyle genişten aldık mı sıkıntı yok da araba gelmese daha iyi olur. Oo, burası biraz şöyle. Hmm. Güzel güzel. Buradan bir daha sol yapacağız. Ama Hafnerbach sağ, Hafnerbach sağ diyor. Bu yola girsek mi girmesek mi?
Şansımızı bir deneyelim bakalım. Tır giremez tabelası yok ama acaba ileriden mi gitseydim ya? Bir yol daha verdi de. Ya bu tır navigasyonu da sokuyor. Demek ki bir problem yok mu acaba? Oha, yollara bak. He, yok yok yok, tamam. Sıkıntı yok. Az kaldı. Bir buçuk kilometre var yolumuz. Tamam, sıkıntı yok. Köy yollarıymış ya. Normal köy yolları. Ama köy yolları bile güzel yani. Buralarda bile insanlar, böyle yaşayan insanlar var. Onlar için tabii yol falan hallediyorlar. Demir yolu var galiba ileride. Demir yolu mu? Yok. Araba gelmiyor. Bayağı tepede bir yer. Buraya iki palet çilek getirdim. Rampa mampa varsa güzel olur. Yoksa da artık bir, bir ayar çekeceğiz. Paletler ağır. Onları indiremem de. Vardır herhalde ya bir şeyler, bilmiyorum ki. Gidince göreceğiz. Evet. <laughs> Evet deyince aklıma şey geldi. <laughs> Evet, aslında bu yoktu. Aslında burası yoktu. <laughs> İçimden geldi. Muhabbeti var ya, bu aralar çok şeyde duyuyorum ya. He bak, gördüm binayı. Şurası ama içi nasıl? İnşallah yani pek böyle tırların uğrak yeri gibi bir yer durmuyor açıkçası. Ee, ama şu ana kadar güzel, öyle saçma sapan bir yerden girmedik yani. Oo. Saçma sapan bir yerden girmedik. Corning. Corning burası ama burasının rampası falanı filanı işte bize abi tır buradan girmez. Tır düz devam eder galiba buradan. Bakayım, burası da adres burası abi. E gel diyor. Beni bekliyorlarmış. İyi oldu.
Adamların evleri de burada. Şeyi de tarlası da, rampayı buraya mı yapmışlar? Aa, rampayı buraya yapmışlar da buradan dönüp gelmemiz lazım. Nasıl döneceğiz acaba? Arabanın önünü buraya versem, bir daha geri çıksam şuradan dönüş alabilir miyim? Mantıklı. Dur bir daha, biraz daha. Biraz daha. Biraz daha alalım. Şöyle sağdan kurtaracak şekilde. Hmm. Şimdi böyle bu iş gerçekleşir. Çıkarken de rahat çıkarız buradan. Şimdi bir kapakları bir açayım. Ondan sonra rampaya yapıştıralım. Bu da kapı da biraz zor açılıyor. İki palet çilek söylemiş. Koca palet <laughs> acaba yiyecek mi, ne yapacak? Burada çiftçilerin hayatları böyle işte, köylülerin. Vay anam vay.
Burada da bayağı taşlar maçlar var. Spas. Ich komm gleich. Bir şey yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, çıkışını çekmemi isteyenler illaki vardır. Ben de şimdi çıkışını da çekeceğim. Çıkışı yol biraz tümsekti. Oradan tır belki sıkıntı yaşayabilir. O yüzden garanti olsun diye önce buraya düz saptım. Ondan sonra hofun içine gireceğim şeyin, deponun. Buranın içine girip rahat rahat ondan sonra inerim aşağıya. En güzeli böyle. Tırın altını bile vurabilirsiniz burada. Sıkıntılı çünkü. Bir kapakları bir kapatalım. Tamamdır. Buradan devam. Yola devam. Şimdi navigasyon rotayı verelim. Ondan sonra yola devam edelim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda. Hoşça kalın.
Ne oldu lan?